Durduğun kabahat be Hüsnü.
Tamam o zaman. Hadi.
Vay be.
Ya istediğiniz bir parça varsa hemen.
Yok yok. Bir solo at şöyle.
He, hadi abi.
Bir solo.
Ya isteyen olursa iştirak edebilir.
Vay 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 vay. Şuna bak. Üstemeli üstemeli.
Oh oh. Bravo Hüsnü.
Oh oh oh.
Çoban yıldızı be. Aslan Hüsnü.
Bravo. Hop hop hop.
Ver odunu Hüsnü ver. Vay be.
Hüsnü! Yürü be Hüsnü!
Ver odunu Hüsnü.
Şaka maka iyi ha. Vay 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 vay.
Hüsnü. Dur.
Hüsnü abi. Abi.
Abi.
Ah, Rıza Baba.
Büyük Üstad Çoban. Hüsnü Çoban. Prova bugün burada galiba.
Yok Rıza Baba. Emniyetin salonunda da ben böyle arkadaşlara sadece kısa bir şey yapayım dedim.
Ne zaman bitiyor bu iş?
Ay sonunda Rıza Baba. Konser var ya zaten ona kadar işte.
İyi öyle olsun. Buraları da fazla karıştırma.
Tamam.
Sen provaya geç kalmadın mı?
Tabii tabii Rıza abi, ben çıkıyordum zaten.
Bakalım Ariel zorlu lekeleri sadece